Merhabalar, bu videomuzda iş kazası bildirimi ve meslek hastalıkları takibi ile ilgili girişleri anlatacağız. Yine iş güvenliği yönetiminde iş kazası bildirimi menüsünden hemen sağ tarafta açılan görüntülenen ekrandan yukarıda listeleme seçili, hemen altında Excel'e aktar ve iş kazasına uğrayanların listesi gibi çıktılar alınabilmekte. Yeni bir iş kazası bildirimi yapmak için iş kazası bildirimi butonuna basarız. Açılan pencerede görüntülenen alanlar doldurulur. Buradaki iş kazası bildirimi SGK iş kazası bildirimi sayfasının birebir aynısıdır. Buradan yapacağınız bildirimin çıktısını aldığınızda, yani gerektiğinde işte muhasebe birimine gönderilerek iş kazası bildirimi yapılmış olur. İşte ilk ekranda genel bilgiler, bildirimi yapan kişiler, kazayı görenler. Hemen sonraki ekranda SGK'nın TC kimlik numarası, SGK ile ilgili bilgiler, ardından sigortanın mesleğiyle ilgili bilgiler, varsa birinci dereceden yakın TC kimlik numarası, adı soyadı gibi buradaki tüm bilgiler doldurulur. Son ekranda ise iş kazasının detayları oluşturulur. Dediğimiz gibi burası SGK iş kazası bildirimi sayfasının birebir aynısıdır tüm bilgiler. Buradaki bilgileri girip doldurduğumuzda iş kazası bildirimini yapmış oluyoruz. Bunlarla ilgili istatistikleri daha sonra istatistikler bölümümüzden alabilirsiniz. Hemen sonra meslek hastalıkları bildirimi. Yine iş kazası bildirimi sayfasıyla aynı. Yukarıda bulunan meslek hastalıkları bildirimi butonuna tıklanarak meslek hastalığı girişi yapılabilir. Yine bu ekranımız da SGK'daki sayfanın birebir aynısıdır. Eğer personelle ilgili bilgileri girerseniz buradaki ilgili alanlar otomatik olarak doldurulur. Sayfa doldurulduktan sonra burası bir sihirbaz niteliğinde çalışıyor. Sonraki sayfamızda ilgili alanlar doldurulup kaydedildiğinde meslek hastalığıyla ilgili bildirimlerimizi yapmış oluruz. Yine bunlarla ilgili istatistiklerimizi istatistikler bölümünden bulabilirsiniz. Meslek hastalığı veya iş kazası bildirimini düzenlemek için seçileni düzenle. Burada yetkinize bağlı olarak sadece Meditek İSG'deki tüm kayıtlar eğer yetkiliyseniz görüntüleyebilirsiniz ya da hemen sağ tarafında bulunan bildirimi yapan kişi tarafından görüntülenebilir. Seçileni düzenle dediğiniz zaman düzenlenebilir. Seçileni sil dediğimizde de ilgili bildirim silinir. İş kazası ve meslek hastalıkları kayıt ve takibi bu şekilde.
İyi çalışmalar.